Kanalımdan herkese selamlar. Ben Birgül. Bugün herkesin çok beğeneceğini düşündüğüm muhteşem bir kıyır kıyır kurabiye tarifimle geldim. Coco Pops kurabiye tarifi gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Gelin bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Öncelikle kurabiyemi hazırlamak için karıştırma kabımın içerisine bir adet yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, yüz yirmi beş gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir buçuk su bardağı nişasta ile ekliyorum. Öncelikle bu malzemelerimi karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğumuz tereyağının oda ısısında olması oldukça önemlidir. Eklemiş olduğum malzemelerimi böyle spatula ile güzelce toparlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kısa bir sürede malzemeleri spatula ile güzelce birbirine karıştırdım. Artık bu aşamada un ilavesine geçiyorum. Toplamda iki su bardağı undan bir yemek kaşığı az olacak şekilde un kullandım. Un miktarı unun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterecektir. E, bu nedenle bir buçuk su bardağından sonra kontrollü olarak ekleyelim. Kurabiye hamurumu şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak, ele yapışmayan, böyle dokusu çok güzel bir hamur oluyor. Hemen kısa bir sürede zaten toparlayabiliyorsunuz. Kalan unumu da ilave ediyorum. Tekrar hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben bu tarifimde daha önce de belirttiğim gibi iki su bardağı undan bir yemek kaşığı az olacak şekilde un kullandım. Şöyle hemen kurabiye hamurumun dokusunu ve kıvamını da göstermek istiyorum. Ele yapışmayan oldukça yumuşak bir kurabiye hamuru elde ettik. Şimdi kurabiyelerimin şeklini vermeye geçiyorum. Kurabiye hamurlarımdan parçalar alıyorum. Böyle cevizden çok az büyük olacak şekilde parçalar alıyorum ve yuvarlıyorum. Pişirme kağıdı serili fırın tepsisine diziyorum. Kurabiye hamurumun dokusu o kadar güzel yumuşak ki kolaylıkla hemen yuvarlayıp hazırlayabiliyorsunuz. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında bahsederseniz çok sevinirim. Tüm kurabiye hamurlarımı aynı şekilde fırın tepsisine dizdim. Şimdi pişmeye gönderiyorum. Önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar yüz altmış derece fırında pişmeye gönderiyorum. Üzerleri çatlayınca fırından alabilirsiniz. Şimdi kurabiyelerimin üzerine kullanmak istediğim mısır gevreğini böyle robottan geçiriyorum.
Kurabiyelerim fırından çıktı. Benim fırınımda on sekiz yirmi dakika arasında pişti. Şöyle hemen, e, altını üstünde sizlere göstermek istiyorum. Kurabiyelerimin üzeri için yüz seksen gram sütlü çikolatayı benmari usulü erittikten sonra şimdi kurabiyelerimin üzerini süslemeye geçiyorum. Burada da mısır gevreğini robottan geçirmiştim. Şöyle sizlere de yakından göstermek istiyorum. Şimdi kurabiyelerim biraz soğuduktan sonra kurabiyelerimden bir tanesini alıyorum. Eritmiş olduğum sütlü çikolatadan bir fırça yardımı ile kurabiyemin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Burada kurabiyelerin üzeri çatlayınca alt kısmında böyle çok az pembeleşince kurabiyelerinizi fırından çıkartabilirsiniz. Çok lezzetli bir kurabiye tarifi oluyor. İçi kıyır kıyır, üzeri çikolatalı. Gerçekten çocukların çok beğeneceği bir tariftir. Kurabiyelerimi önce çikolataya, daha sonra böyle mısır gevreğini her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tüm kurabiyelerimi aynı şekilde hazırladım. Artık sunuma hazır. Görüntüsüyle, lezzetiyle inanılmaz derecede çok lezzetli bir kurabiye tarifi oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Şöyle kurabiyelerimden bir tanesini alıyorum. Sizler için iç dokusunu da göstermek istiyorum. İçi kıyır kıyır, ağızda dağılan, dışı mısır gevreği ve bol çikolata ile kaplı olan bu kurabiyelerimi gerçekten gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnanılmaz derecede lezzetli bir tarif oluyor. Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.